Bu kız reşit değilmiş, 17 yaşında. Bizim aradığımız kız 97'li.
Ne değilse? Seninki ismini bile bilmediği bir kızın yaşından nasıl bu kadar emin olabiliyor?
Madem bu kız Can'ın aradığı kız, o zaman niye kaçıyor?
Bilmem. Haberde Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan da bahsediyor. Buna ne diyorsun?
Bizim bu kızı arayıp bulacak birine ihtiyacımız var.
Nihayet. Bravo anne, bravo. Sonunda dediğime geldin. Ama bu işi çok fazla uzatmayalım, hafiyecilik oynamayalım. Direkt bitirelim.
Ay, boş boş konuşup benim canımı sıkma Allah aşkına. Bitireceğiz. Ama benim yöntemimle. Gel.
Çıkalım mı?
Sen arabayı hazırla, geliyorum.
Tamam.
Hallettin mi?
Sen istersin de ben halletmez miyim?
Sağ ol Tarhan.
Belkıs eminsin değil mi? Sonuçta bu adam bir kiralık katil. Bu tip adamları yönetmesi zordur.
Evet, eminim. Eminim. Bu iyiliğini unutmayacağım. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Belkıs Hanım.
Evet, Yener. Seni çobanla tanıştırayım. Bundan sonra bizim için çalışacak.
Çoban. Anne emin misin? Demek adın Çoban.
Evet. Ona ne istediğini anlat.
Aradığımız bir kız var, onu bizim için bulacaksın. Öldürmen gerekebilir.
Hayır. Hayır, bu son kısmı unut.
Sen yine de kafanda ölümlü bir kaza senaryosu kurgula. Bu da avansın.
Ne kadar vaktim var?
Yok. Hemen bulacaksın kızı. Elimizde işine yarayabilecek bir ipucu var.
Bu mu?
Buradan kurcalamaya başla bakalım ne çıkacak. Çoban.
Bu yanındaki adam kim peki?
Onu takibe al. Kızı bulmanı kolaylaştırabilir.